Gençler merhaba. Bugün sizlerle beraber A Y T fizik sınavında size hangi formüller yarayacak? E, o formüllere bakacağız. A Y T fizik tüm formüllerle karşınızdayız. Bunların daha detaylı incelenmesini, konu anlatımını istiyorsanız kanalıma e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin detaylı anlatımı, nelere dikkat etmelisiniz, nerelerden soru çıkabilir, ÖSYM'nin sorduğu sorular, çıkmış soruların analizleri hepsi kanalımda mevcut. Ancak şimdiki videomuzda sadece formüllere bakacağız arkadaşlar. Evet, ilk olarak vektörlerle ilgili bilmemiz gereken formül kosinüs teoremi arkadaşlar. Çok fazla bir formül yok zaten vektörlerde. Bu formülü unutmayalım arkadaşlar. doksan derece olduğunda da biliyorsunuz ki R kare eşittir K kare artı L kare oluyordu. doksan derece olduğunda şurası sıfır oluyordu. Vektörlerde bunu bilmemiz yeterli. İkinci olarak bağıl hareket. Bağıl hareketle ilgili bilmemiz gereken formül V bağıl eşittir gözlenen eksi gözlemci formülü. Devam ediyoruz. Newton'un hareket yasaları ile ilgili zaten bildiğiniz gibi unutmazsınız. F eşittir M çarpı A'yı bilmemiz gerekiyor. Sürtünme kuvveti ile ilgili arkadaşlar bilmemiz gereken bazı formüller var. Ee, bakın burada sürtünme kuvvetinin geriye doğru F S'nin F S eşittir K çarpı tepki kuvveti olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Burada tabii ki K çarpı tepki kuvvetini yazarken kesinlikle unutmamamız gereken, bakın F S eşittir K M G diye ezberlemiyorsunuz. Bu sadece arkadaşlar, bu K M G formülü sadece bu sistem için geçerli. Burada farklı oluyor, burada farklı oluyor, burada farklı oluyor formülümüz. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Tepki kuvvetini yazacaksınız. Mesela buradaki tepki kuvveti e, direkt F'ye eşit bakın arkadaşlar. Dolayısıyla burada sürtünme yazacak olsaydık F S eşittir K çarpı F yazabilirdik. Yani bizim burada dikkat etmemiz gereken formül hangisiymiş? Sürtünme kuvvetindeki formülümüz K çarpı N olacak. Diğerlerinin de detaylı nasıl formülleri yerleştiriliyor kanaldan bulabilirsiniz arkadaşlar. Abone olun, oradan detaylı incelemesini görün. Sürtünme kuvveti grafiklerinden de yine formüllerimiz var gençler. Burada da grafikten bir formül karşımıza çıkacak. Tanjant alfa. Tanjant alfayı aldığımızda bir bölü kütleyi elde etmiş olacağız. Bu formül de işimize yarıyor. İvmeli hareket formüllerimiz var sırada. Bu formüller de karşımıza çıkıyor. Birincisi x eşittir v sıfır t. Eğer hızlanıyorsa artı bir bölü iki A T kare, yavaşlıyorsa eksi bir bölü iki A T kare yapacağız. Hız denklemimiz V S eşittir V sıfır artı ya da eksi A T. Hızlanıyorsa artı A T, yavaşlıyorsa eksi A T kullanacağız. Zamansız hız denkleminde de V son kare eşittir V sıfırın karesi artı eksi iki A X. Yine hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksi koyacağız. Atışlarda limit hız formülümüz sürtünme kuvveti F S K kare olarak veriliyor. Burada limit hızımız arkadaşlar, e, limit hızı oradan çek yazarsak bakın limit hız kök içinde M G bölü K A şeklinde karşımıza çıkacak. Bu da gençler limit hızdaki karşımıza çıkan formülümüz olarak ifade edeceğiz. Serbest düşmede arkadaşlar formüllerimize bakalım şimdi. E zaten H eşittir beş T kareyi kullanacağız. Bir de V son eşittir G çarpı T'yi kullanacağız. Başka bir formül yok arkadaşlar burada. Yukarıdan aşağıya doğru düşey atışta e, H eşittir V sıfır T hızlanacağı için artı beş T kareyi kullanacağız. Hız için de V son eşittir V sıfır artı G T'yi kullanacağız. Bakın yine hızlanacak. Yukarıya doğru attığımızda H eşittir e, V sıfır T eksi beş T kareyi kullanacağız. Çünkü yavaşlıyor yukarıya doğru. Hız için ise V son eşittir V sıfır eksi G T'yi kullanacağız. Çünkü yavaşlıyor yine. Yatay atışta arkadaşlar iki şekilde formülümüz var. Bir düşeyde bir de yatayda kullanacağımız formüller var. Düşeyde serbest düşme yaptığı için H eşittir beş T kareyi kullanacağız. Yat, yatayda ise düzgün doğrusal hareket yaptığı için X eşittir V çarpı T'yi kullanacağız arkadaşlar. Başka bir formülümüz yok. Eğik atışta kullanacağımız formüller bakın e, şurada menzil için e, kullanacağımız formül X eşittir V yatay hızı çarpı süre formülünü kullanabilirsiniz. Süreyi de bunu ikiye böldüğümüz zaman mesela atıyorum elli olsa kırk, otuz olsa bakın gençler e, kırkın buradan süreyi bulabilirsiniz. kırk ile atıldığımızda dört saniyede çıkar. dört saniyede iner deyip sekiz saniye buraya yazabilirsiniz. Aslında burada eğik atışta çok fazla formül var. E, ama hepsi birbirinden türediği için mantık hep aynı. Burada çok fazla formül önermiyorum arkadaşlar. Ezberlemenizi önermiyorum. Bunun detaylı incelenmesini kanaldan lütfen Burak Hoca ile eğik atış yazarak ya da Burak Hoca atışlar yazarak bunu kanaldan izleyin. Çok fazla detaylı formül var. Ezberlerseniz kafanız karışıyor. Hiçbir formül kullanmadan, yani eğik atıştaki formüllerin hiçbirini kullanmadan nasıl çözüldüğünü detaylıca anlattım. Oradan ulaşın gençler. İtme ve momentumda momentum formülümüz var. P eşittir M çarpı V. İtme formülümüz var. F çarpı delta T. Bir cismin üzerine itme yaparsam, itme uygularsam momentumunda değişim meydana gelir. Dolayısıyla itme momentumdaki değişime eşittir formülümüz var. Esnek çarpışmalarda kullandığımız e, formüller var arkadaşlar. Momentum korunumu formülümüz. Bakın M bir V bir artı M iki V iki eşittir M bir V bir üssü artı M iki V iki üssü formülü ve enerjiden hız korunumu çıkıyor. V bir artı V bir üssü artı e, eşittir pardon V iki artı V iki üssü şeklinde. Ama ÖSYM bununla ilgili çok detaylı soru sormuyor. Ama formülümüz var mı? Var. Merkezi olmayan esnek çarpışmalarda kullanacağımız bazı formüller var. Şimdi arkadaşlar e, şuraya alfa, şuraya da beta dersek. Bakın şu M bir V bir, şu V bir hızımız M bir V bir sinüs alfa Sinüs alfa. Şu da M iki V iki, e, şuna V iki dedik. M iki V iki sinüs beta dedik buna da. Burada şu ikisinin birbirine eşitliğini kullanacağız arkadaşlar. Bakın şundan şu eşit olacak. Neden? Çünkü başlangıçta yatay momentum yok şeklinde. Burada kullanacağımız formülde M bir V bir sinüs alfa eşittir M iki V iki sinüs beta formülünü kullanacakmışız. Merkezi olmayan esnek çarpışmalarda. Hem merkezi hem de esnek olmayan çarpışmalarda da arkadaşlar kullanacağımız formül e, burada gördüğünüz üzere M bir V bir artı M iki V iki eşittir M bir artı M iki ortak hız şeklinde, yani momentum konumunu kullanacaktık. Merkezi olmayan, esnek olmayan çarpışmalarda da arkadaşlar şimdi buna M bir, buna V bir, buna M iki, buna V iki derseniz çarpış, çarpışmadan sonraki yatay momentum, şuna V ort diyelim. Yatay momentum M iki V ikiye, düşey momentum da M bir V bire eşit olacak. Kullanacağınız formül bu. Evet, bu da roketlerde kullanacağımız formül olarak karşımıza çıkıyor gençler. Roketlerde P ilk eşittir P son formülünü kullanıyoruz. Şimdi bir roket düşündüğümüzde roketin e, gaz saldığını biliyoruz. Dolayısıyla e, buradaki M şöyle dersek bakın e, M çarpı delta V eksi delta M çarpı V şeklinde karşımıza çıkacak. Buradaki M'imiz roketin kütlesi, delta V roketin hızındaki değişim, del, eksi delta M dediğimiz gazın kütlesi, V de gazın hızı şeklinde söyleyeceğiz. E, roketlerde kullandığımız formül de bu şekilde karşımıza çıkıyor. İş güç enerjide iş formülümüz var. W eşittir F çarpı X. Enerji formüllerimiz var. Kinetik enerji bir bölü iki M V kare, potansiyel enerji M G H, mekanik enerji, potansiyel enerji ile kinetik enerjinin toplamı. Bu da önemli formüller. Bunlara da dikkat edelim. Yayda depolama enerjisi, esneklik potansiyel enerjisi bir bölü iki K X kare. Verim formülümüz faydalı enerji bölü tüm enerji verim formülü, yüzde çarparsak yüzde verimi buluruz. Tork formülümüz kuvvet çarpı dik uzaklık. Denge formüllerimiz statik durgun denge, toplam e, net kuvvetimizin sıfır olması veya toplam torkumuzun e, sıfır olması. Bunları kullanacağız. E, statik denge dediğimiz durgun haldeki denge. Kinetik denge dediğimizde ya sabit hızlı gidecek. E, mevzu bu arkadaşlar. Dengedeki kullandığımız formüller bunlar. Lami teoremi kuvvet bölü karşısındaki açının sinüsü. E, kuvvet bölü karşısındaki açının sinüsü. Yani F bir bölü sinüs alfa eşittir F iki bölü sinüs teta eşittir F üç bölü sinüs beta. Bu da arkadaşlar Lami teoreminde kullandığımız formül olarak karşımıza çıkacak. Bu da kütle merkezinde kullandığımız mantık. E, L uzunluğu, eğer tek boyutta L uzunluğundaki cismin kütlesine M diyorsan iki L'ye iki M diyeceksin.
İki boyutta alan alıyorsun. Pi r kareyi kullanacaksın. E, üç boyutta da arkadaşlar küp kullanacaksın. Yani buna m diyorsan buna dört m diyeceksin. Buna m diyorsan üç boyutta da buna kübü, yani ikinin kübü şeklinde sekiz m diyeceksin. Bu da burada kullandığımız formüller. Basit makinalarda kullandığımız formül kuvvet kazancı yük bölü kuvvet. E, bunu kullanacağız. Eğer bu birden büyükse kuvvet kazancı, eşitse herhangi bir kazanç kayıp yok. Küçükse yoldan kazanç vardır mantığını kullanacağız. Ee, yine basit makinelerde verimi ifade etmek için yapılan iş bölü harcanan enerji yapacağız. Ya da alınan enerji bölü verilen enerji basit makinelerdeki verimi bize verecek. Makaralarda iki önemli kuralımız ve e, buradaki formüllerimiz var. Aynı ipte aynı gerilme vardır mantığını unutmayacağız arkadaşlar. Ve denge kuralı aşağı çekenler yukarı çekenlere eşittir ya da sağa çekenler sola çekenlere eşittir kuralını unutmayacağız. Eğik düzlemde e, kuvveti nasıl göstereceğiz bunu unutmayacağız. Bakın burada mantığımız şöyle. Aşağı doğru bunun M G'si olabilir. E, bunları bileşenlerine nasıl ayıracağımızı unutmayacağız. Yani bu M G e, sinüs teta iken bu M G kosinüs teta şeklinde yazacağız. Buradan e, F eşittir M çarpı A yazıp e, ivmeyi çekmeyi unutmayacağız arkadaşlar. Sürtünme varsa bakın sürtünmeli ortamda geriye doğru bir de sürtünmeli olup formülümüzü o şekilde yazarız. Dikkat edelim buna da gençler. Çıkıklarda kullandığımız formül F çarpı büyük R eşittir G çarpı R. Yükselme miktarı da H eşittir N çarpı iki pi R. İki önemli formül. Vidalarda kullandığımız formül iş prensibi F çarpı iki pi R. F'in yaptığı iş eşittir N çarpı A. E, zemin tepkisinin yaptığı iş. Zemine girme miktarı da H eşittir N çarpı A şeklinde yine önemli formüllerimiz arasındadır. Dişli çarklar ve kasnaklarda da M bir R bir eşittir N iki R iki ya da N bir F bir eşittir N iki F iki. Buradaki R'ler yarıçap şeklinde yazılanlardır. Alttaki de arkadaşlar F'ler diş sayısı şeklinde yazılanlardır. Yine kasnaklarda kullandığımız iki önemli formül olarak karşımıza çıkıyor. Elektriksel kuvvette kullandığımız formül K çarpı Q bir Q iki bölü D kare formülü önemli bir formül. Elektriksel alanda K çarpı Q bölü D kare yine güzel bir formülümüz, elektriksel alan formülü. Yüklü bir kürenin elektrik alanı K çarpı Q bölü R kare. Ee, burada arkadaşlar yüzeydeki, yüzeyden uzaktakinde de K çarpı Q bölü e, D kare. Bakın yüzeyde olursa R kare, yüzeyin dışında olursa D kare şeklinde alacağız. Kürenin içerisinde elektrik alanının sıfır olduğunu unutmayalım. Bu da önemli bir mevzu. Bununla ilgili detaylı incelemeler ve detaylı soru çözümleri için kanalıma bekliyorum. Elektriksel potansiyel enerji formülümüz var. E potansiyel K çarpı Q bir Q iki bölü D. Ortak potansiyel için K çarpı Q bir Q iki bölü D bir iki. K çarpı Q bir Q üç bölü D bir üç. K çarpı Q iki Q üç bölü D iki üç formüllerimiz. E, buradaki ortak potansiyel formülü arkadaşlar. Elektriksel potansiyel K çarpı Q bölü D.
Kürenin içindeki e, arkadaşlar V eşittir K çarpı Q bölü R potansiyelini vermiş. İki nokta arasındaki yapılan iş V eşittir Q çarpı delta V. V W yapılan iş eşittir e, Q çarpı delta V şeklinde. Bu da iki nokta arasında yapılan elektriksel iş formülümüz. Bu da detaylı görünümü. Elektriksel kuvvet, elektriksel alan, elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyeli, elektrik potansiyeli formüllerimiz arkadaşlar. E, kuvvet ve alan vektörel, enerji ve potansiyel ise skalerdir. Unutmayalım. Kuvvetin Newton birimi, elektrik alanının Newton bölü Coulomb, elektriksel potansiyel enerjinin Joule, elektrik potansiyelinde volt olarak birimlendirildiğini ifade edelim. Paralel levhalardaki kullandığımız formüller bir E eşittir V bölü D, iki E eşittir F bölü Q, üç zaten şuradan türüyor aynısı. Ve E yerine V bölü D'yi yazarsak da en baba formülümüz F eşittir Q V bölü D olur paralel levhalarda. Paralel levhalardaki bir cismin ivmesi F eşittir M çarpı A'dan türüyor. Q V bölü D, kayınvalide bölü damat formülü. Paralel levhalardaki yapılan iş ve hızın formülleri arkadaşlar bunlarda bakın. W eşittir Q çarpı V idi. Bunun yerine yazdığımızda bakın W'yi yazdık. Sonra W enerji birimini yerine yazıp en son olarak hızı parça, paralel levhalardaki bir parçacığın hızının formülü kök içinde iki Q V bölü M şeklinde karşımıza çıkıyor. Bir sığacın sığası E eşittir epsilon A bölü D formülümüz. Sığacın yükü güveç formülümüz. Sığacın enerjisi bir bölü iki C V kare en çok kullanılan ama bir bölü iki Q V'yi de kullanabiliriz. Bunlar da bir sığacın, yüklenmiş bir sığacın enerjisi formülleri. Transformatörlerde kullandığımız formül. Bakın burada N S büyük N P ise e, yükseltici, N S küçük N P ise al, alçaltıcı veya düşürücü olduğunu söylüyoruz. Yine bir ideal transformatörlerdeki verim ifademiz e, idealse zaten giriş gücü çıkış gücüne eşit olup şu formül karşımıza çıkıyor. Bu da önemli formül. Birbirine bu şekilde e, birleşik verilmiş transformatörlerde kullandığımız formül. Düzgün çembersel harekette periyot, frekans ve e, çizgisel hız, açısal hız mevzusu. Periyot biliyorsunuz ki bir tam tur için geçen süre. Frekans da bir e, saniyedeki tur sayısıdır. Çizgisel hız V eşittir iki pi R bölü T. Açısal hız da arkadaşlar e, W eşittir iki pi, şöyle yazalım, iki pi bölü T şeklinde olacak. Periyodun T, frekansın F olduğunu ve periyotla frekansın birbirinin tersi olduğunu unutmayalım arkadaşlar.
Çembersel harekette merkezcil ivme formülümüz nereden türetildiğini de burada anlattık ama formülü verelim geçelim burada. Bunun nasıl anlatıldığı kanalımızda mev- mevcut arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Merkezcil kuvvet formülünün yine nasıl e, türetildiğini burada anlattık. Nasıl türetildiğini e, yine kanaldan detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Bu da çembersel harekette merkezcil kuvvet formülümüz. Dönerek öteleme hareketinde arkadaşlar bakın sahip olduğumuz bu öteleme hızı iken e, yeşille yaptığımda dönme hızı olacak. Bunlar da dönme hızı bakın. Burada da yine formüllerimiz e, eğer K'dakini arıyorsak, V K'yı arıyorsak V artı V yapacağız. E, V L'yi arayacaksak orada bakın sağa doğru V var, aşağı doğru V var. Bu ikisinin birleşimi V V şu V'ydi. V ve V kök iki olacak oranın hızı. Bu şekilde arkadaşlar formüllendiriyoruz. Bunların detaylı anlatımına kanaldan ulaşın. Evet, devam edecek olursak gençler burada da karşımıza e, enerjilerin nasıl ifade edilir? M kütleli V hızında normal giden bir cismin enerjisi arkadaşlar direkt bir bölü iki M V kare. Döneninki ise E dönme enerjisi olarak bir bölü iki I omega kare. Hem dönüp hem, hem öteleniyorsa enerjisi de bir bölü iki M V kare artı bir bölü iki I omega kare olacak. Dikkat edelim arkadaşlar. Kütle çekim kuvvetimiz G, G çarpı M bir M iki bölü D kare şeklinde karşımıza çıkıyor. Kepler kanunlarımız var arkadaşlar. Kepler kanunlarımız, yörüngeler kanunu, alanlar kanunu. Burada periyotlar kanununda bir formülümüz var. R küp bölü T kare eşittir R küp bölü T kare şeklinde iki e, gezegenin periyotlarının ve yarıçaplarının e, oranı şeklinde bir e, formülümüz var. Bu formül de önemli bir formül. Açısal momentumla ilgili olan formülümüz e, I çarpı omega formülü, Merve formülü, yine bunlar önemli formüllerimiz. Evet, açısal ivme formülü A eşittir alfa çarpı R. Buradan da torka geliyoruz. Tork eşittir I çarpı alfa. Eylemsizlik momenti çarpı e, arkadaşlar açısal ivme şeklinde karşımıza çıkacak.
Bunlar da
Öteleme ve çembersel hareketteki farklar enerji olarak bir bölü iki M V kare, bir bölü iki I omega kare. Direnç olarak bunda kütle, bunda eylemsizlik momenti. Momentum olarak çizgisel momentum, açısal momentum formüllerimiz. İvme formülümüz, çizgisel ivme formülümüz, açısal ivme formülümüz. F eşittir M çarpı A ivmenin formülü yine buradan M bölü F, F bölü M gelecek. Bu da tork eşittir eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme formüllerimiz. Bakın özet şeklinde en önemli formüllerimiz de burada gençler. Yaydaki uzama miktarı F eşittir K X geri çağırıcı kuvvet formülü. Bu da çembersel hareketin basit harmonik hareketteki uyarlaması.
F eşittir e, merkezcil kuvvet, bakın arkadaşlar bu da. F eşittir M omega kare x. F maksimum kuvvetin M omega kare R olarak verildiği formül. Evet, merkezcil ivme formülü basit harmonik harekette omega kare R. Evet, hızın formülü omega çarpı R. Bakın herhangi bir noktadaki basit harmonik harekette herhangi bir noktadaki hızımızın formülü omega kök içinde R kare eksi x kare. Yine önemli bir formül. Basit harmonik harekette kullandığımız e, Tamek ve Tolga formülleri. T eşittir iki pi kök içinde muz bölü karpuz. T eşittir iki pi kök içinde lale bölü gül formüllerimiz. Yaylı sarkaçlarda arkadaşlar kullanacağımız e, yayların bağlanma şekilleri. Seri bağlandığında bir bölü K bir artı bir bölü K iki. Paralel bağlandığında K bir artı K iki şeklinde e, yayların bağlanma formüllerimiz. Evet, çift yarıktaki e, buradaki girişim deneyinde arkadaşlar yap, kullandığımız formül delta X formülümüz. E, landalı dana formülü. Tek yarıkta ise arkadaşlar yine aynı formülümüz e, ne oluyor? Landalı vana oluyor bu sefer. Yani değişen bir şu W. Bunda W olarak yarık genişliği alırken diğerinde iki yarık arası, şöyle iki yarık arası uzaklık D'yi alıyoruz. İkisinin arasındaki farkın detaylı anlatımını kanaldan bulabilirsiniz. E, dalga mekaniğine arkadaşlar buradaki kırınım deneyinde e, W'nun küçük olması durumunda kırılmayacağını, eşit olduğunda kırılma başlayacağını, büyük olduğunda kırınımın gerçekleşeceğini söyleyeceğiz. Bu formüllerimiz var. E, yol farkı formülümüz delta S A K bir eksi A K iki. Eğer tam katıysa, dalga boyunun tam katıysa e, katar, buçuklu katıysa düğüm çizgisi olduğu formülümüz. Doppler olayındaki mevzumuz eğer yaklaşıyorsa arkadaşlar, mesela diyelim ki bunun frekansı F, bunun frekansı bu nasıl hisseder? Yaklaştığı için F'den büyük hisseder. Uzaklaştığı için F'den küçük hisseder. Yine burada yaklaştığı için F'den büyük hisseder. Eğer aralarındaki fark değişmiyorsa F'ye eşit hisseder Doppler olayındaki formüllerimiz. Bohr atom modelinde kullandığımız e, açısal momentum formülü L eşittir N H bölü iki pi formülümüz. Yine Bohr atom seviyesinde kullandığımız Bohr yarıçapı formülümüz A sıfır N kare bölü Z formülümüz. Enerji formülümüz arkadaşlar elektronun toplam enerjisi R çarpı Z kare bölü N kare formülü. Evet, herhangi bir iki nokta arasındaki e, bakın e, iki seviye arasında hareket eden e, veya ışıma yapan bir elektronun, bir fotonun enerjisi E foton E ilk eksi E son, e, yerine yazarsak bunu da H F olarak en baba olarak buradan E eşittir H C bölü lambda formülünü çok çok kullanacağız, unutmayalım. İki seviye arasında e, yani uyarılan bir atomun e, kaç farklı ışıma yapabileceği ile ilgili formülümüz N çarpı N eksi bir bölü iki formülü. Buradaki e, elementlerin durumu arkadaşlar. Bakın şuradaki ortadaki bulunan kuşak kararlılık kuşağı. Eğer e, nötron bölü proton oranı birden küçükse arkadaşlar kararsız, birden büyükse de kararsız olacak. Nötronla protonunu yaklaşık eşit yapmaya çalışma arkadaşlar kararlı olmaya çalışmadır. Bu da bizim karşımıza kararlılık şartı olarak çıkacak.
Evet, alfa bozunumundaki bilmemiz gereken e, formüller arkadaşlar. Herhangi bir parçacık, X parçacığı e, alfa bozunumu yani helyum bozunumu yap, yaparken Y artı helyum diye bir e, burada denklemimiz var. Bu denklemi iyi bileceğiz arkadaşlar. Beta artı bozunumunda kullandığımız formülümüz, denklemimiz daha doğrusu. Yine aynı şekilde beta eksi formülünde kullandığımız denklem. Gamma bozunumunda kullandığımız denklem sadece fazla enerjisini atıyordu hatırlarsanız. Farklı fazla bir e, herhangi bir değişiklik olmuyor. Sadece fazla enerjisini atıyordu. Kütle enerji eşitliği Einstein'ın E eşittir M C kare formülümüz. Burada arkadaşlar e, V N yer değiştirme, V N kayma yasası formülümüz. Lambda max çarpı T eşittir sıfır nokta iki yirmi sekiz doksan sekiz çarpı on üzeri eksi iki mol Kelvin şeklinde. Metre Kelvin özür dilerim. E, buradaki kullandığımız formül. Evet, herhangi bir seviyedeki elektronun bakın bir parçacığın sahip olduğu enerji E eşittir N H P. Birinci seviyede ise E eşittir H F değil mi? Bunu çok kullanıyoruz. Evet, E eşittir e, H F, oradan da E eşittir H C bölü lambda. Çok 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 yorum sorusu olarak kullan, yorum sorularında kullandığımız formül, dikkat edelim arkadaşlar. Bu da e, elektronun bir e, bir elektron volt şeklindeki bir fotonun arkadaşlar enerji denklemi. E F eşittir on iki bin dört yüz bölü lambda. Evet, buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu formül de işimize yarıyor. Planck e, arkadaşlar burada Planck'ın Planck sabiti şeklinde verdiğimiz momentum e, grafiği, e, formülü özür dilerim. P eşittir H Planck sabiti bölü lambda şeklinde. Fotoelektronların e, bakın fotoelektrik olaydaki kullanacağımız e, formül, fotonun enerjisi bir miktar enerjiyle geliyor. E, elektronu sökmek için bir E sıfır harcıyor. Kalanıyla E K olarak gidiyor. Bu, bu ikisinin toplamına eşittir. Bu formülü unutmayacağız. E zaten E'nin H C bölü lambda olduğunu e, biliyoruz. Dolayısıyla onu yerine yazarak da yeni bir formül çıkartabiliriz. Evet, elektronun kesme potansiyeli arkadaşlar E K, E kesmeye ve V kesmeyi de buradan E, H F eksi E sıfır bölü E şeklinde kesme potansiyelinin formülü olarak karşımıza çıkıyor. H C bölü lambda e, oradan karşımıza çıkacak bakın arkadaşlar. H C bölü lambda'dan çekersek P'miz H çarpı F bölü C şeklinde güzel bir formül daha Compton saçılmasında kullandığımız. Evet, Compton saçılmasında Evet, Compton saçılmasında kullandığımız bir başka formül de arkadaşlar, daha doğrusu denklemde E sıfır E artı E E şeklinde bakın. E sıfır burada e, elektron enerjisi eşittir E artı E E şeklinde karşımıza çıkıyor. E, burada momentum grafiğini, momentum üçgenini kullanıp buradan bildiğimiz üçgen formüllerini yazacağız. Bakın Momentum P, e, gelen fotonun momentumu, elektronun momentumu, bu da P üssü de arkadaşlar. E, saçılan fotonun momentumu şeklinde bir denklem kuracağız buradan. Oradan soruları çözeceğiz. Yine P eşittir H bölü lambda e, arkadaşlar momentum e, denklemi olarak karşımıza çıkacak. Ve son kullanmamız gereken formül de e, de Broglie dalga boyu lambda eşittir H bölü M V formülü olacak. Bu da son formülümüzdü. Bundan sonraki arkadaşlar modern teknolojinin uygulama alanları vesaire. Onlar sözel kısım. Onlarda formül yok. Dediğim gibi sadece formülleri verdik bu videoda gençler. Formül dışında herhangi çok fazla detaya inmedik. Bu formüllerin nereden geldiği, bu formüllerle ilgili nasıl sorular sormuş ÖSYM, e, bunları çok merak edenler lütfen kanalda e, detaylı bir şekilde incelesin. Soru çözümlerini, çıkmış soruları kaçırmayın. Abone olup e, siz de fiziğe e, arkadaşlar fiziğinize değer katın. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok önemli.